Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir tarif uygulayacağız. Yine çok popüler bir tarif. Havuçlu kek yapacağız. Gerçekten tadı inanılmaz. Vanilyalı kekimin içine, pasta kekimin bu tarifini yine kanaldan bakabilirsiniz. Onun içine havuç, tarçın ve ceviz koyacağız. Umarım sizin hoşunuza gidecektir çünkü zaten vanilyalı kekim efsane bir kek. Ben çok seviyorum. İnanın ki dışarıda yediğiniz havuçlu keklerden çok daha güzel olacak bu havuçlu kek. Hadi yapımına başlayalım birlikte. Evet, havuçlu kekimiz için gerekli olan malzemeler: bir bardak un, yüz gram cevizimiz, yani bir bardağın üç dördü kadar ama siz istediğiniz kadar da koyabilirsiniz. Bir dolu bardak ceviz de koyabilirsiniz. Bir su bardağı şekerimiz var, toz şekerimiz. bir bölü dört su bardağı kadar suyumuz var. üç bölü dört su bardağı kadar da sıvı yağımız var. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Yani su ile sıvı yağın toplamı toplam bir dolu su bardağı ediyor. dört adet oda sıcaklığında yumurta, üç adet orta boy havuç rendesi var. Bir tatlı kaşığı tarçın ile iki paket kabartma tozumuz var. Toplamda yirmi gram kabartma tozumuz var. Ve ben bir tatlı kaşığı vanilya özütü kullanıyorum. Ama isterseniz siz bir paket, yani beş gram kadar şekerli vanilin kullanabilirsiniz. Tarife başlamadan evvel kek kalıbınızı kaplamanızı öneririm. Ben bu şekilde kapladım. Daha evvelki videolarımda da kaplama modelini göstermiştim. Aynı şekilde siz de kaplayabilirsiniz. Bu işleme başlamadan evvel kaplarsanız çok iyi olur. Bu arada fırınınızı ayarlayın. yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ayarlayabilirsiniz fırınınızı. Evet, ilk önce yumurta ile şekeri çırpacağız. Ama ondan önce size bir şey göstermek istiyorum. Ben bu ölçüden iki adet yapacağım. Yani iki adet kek pişireceğim. Benim kekimin çapı on sekiz santim. on kişilik pasta çıkıyor bu ölçüden veya on kişilik kek çıkıyor. iki tane kek pişireceğim için bu malzemelerin iki katı kadar malzemeleri ilave edeceğim. Evet, öncelikle yumurta ile şekeri çırpacağız. Ben sekiz adet yumurta koyuyorum. Yumurtaların oda sıcaklığında olması önemli. Araya kabuk kaçmaması için dikkat edin. Eğer kaçarsa da, gözünüzden kaçtıysa da her zaman kabuklar pasta tabanına gidiyor. Yani pas, kekin arkasını çevirdiğiniz vakit kabuklarını görebilirsiniz. Ama yine de gözden kaçırmamanızda fayda var. Evet, sekiz yumurtamızı da koyduk. Şimdi şekerimizi ilave edeceğiz. Evet, ben şimdi iki bardak, şöyle göstereyim, iki su bardağı kadar şeker ilave edeceğim. Bu birinci bardağım. Bu da ikinci bardağım. Evet, şimdi ben bu ikisini mikserde çırpacağım. Yaklaşık beş dakika kadar çırpın.
Evet, beş dakika boyunca karıştırdık. Artık sıvıları ekleyebiliriz. Ben iki ölçü yapacağım için yarım bardak su koyuyorum. Sıvı yağımı da iki katı kadar koyuyorum. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Evet, şöyle bir karıştırmanız yeterli olur. Bu aşamada artık havuçlarımızı ekliyoruz. Ve cevizleri koyuyoruz. Bir çay kaşığı vanilya özütü koyuyorum. İki ölçü yaptığım için iki adet koydum. Siz burada her bir ölçü için bir paket, yani beş gram şekerli vanilin koyabilirsiniz. Şimdi tekrar karıştırıyorum. En son aşamada un, kabartma tozu ve tarçını eleyerek ilave edeceğiz içine. Evet, ay tüh içine daldırdım. Bakalım nasıl olacak. Bir bardak unu koydum. Üzerine kabartma tozunu da ilave edeyim. Ve tarçını da koyuyorum. İlk önce şöyle bir karıştıralım. İkinci bardak unu biraz sonra koyacağım. Son bir bardak unu da eleyerek koyuyorum. Taşmazsa iyidir. Ne güzel, tam iki ölçülük bir kapmış. Artık tekrar karıştıralım. Karıştırmamız bitti. Artık kek kalıplarına yerleştirebiliriz. Evet, kek kalıplarına dökmeden evvel spatula ile altlarını bir karıştırmak istiyorum. Kalıplarıma dökebilirim. Evet, kek kalıplarımızı eşit derecede dağıttım. Şimdi artık fırına verebilirim. Evet, fırında yaklaşık bir saat kadar pişecek. Ama yine çubuk yardımıyla kontrol ederek fırından çıkartacağız. Kekin üstüne ben havuçlar hazırlamak istiyorum. Minik minik havuçlar. Eğlenceli oluyor. O yüzden bir tane şeker hamurum var, turuncu renk. Bir tane bıçağım var ve bir tane şu sivri ucunu kullanacağım bir aparatım var. Siz isterseniz kürdanla da hazırlayabilirsiniz bunu. Kürdan işinizi görecektir. Şimdi böyle ufak ufak topçuklar. Bir boy belirleyin. Mesela şu boy olsun. Hepsini aynı boyda hazırlayın. Şimdi elimle üçgen kıvamını vereceğim. Gördüğünüz üzere havucumuz hazır. Şöyle çok tatlı oldu. Tepesine bir nokta koyuyorum. Şöyle çok şeker bir havuç oldu. Böyle bir, iki, üç, dört. İstediğiniz kadar çizik koyabilirsiniz. Evet. Böyle daha ufak, daha büyük şekilde havuçlar hazırlayabilirsiniz. Şöyle, şöyle yapıyorum. Göstereyim. Şöyle.
Kekler pişerken bu sırada ben de havuçları hazırladım. Çok tatlı oldular. İki keke de bu havuçları yerleştireceğim. Evet, kekler fırında tam bir saat pişti. Bakın ıslak hala, daha pişecek. Evet, on beş dakika daha pişirdim. yetmiş beş dakikadan beri kekler pişiyor. Şimdi bakalım, bir tane çubuğum var. Bakın. Evet, gayet pişmişler, artık çıkartabiliriz. Evet, gördüğünüz üzere keklerimiz pişti. Artık soğumasını bekliyoruz bu aşamada. Daha hızlı soğuması için kek kalıplarının yanlarını çıkartacağım. Bunlar hala sıcak, o yüzden dikkat edin. Şu kenarlarını da açıyorum. Harika. İsterseniz bu şekilde de koyabilirsiniz, diğer şekilde de koyabilirsiniz. Hadi bu şekilde koyalım. Şöyle. Evet. Evet, burada kek tabanım var bir tane. İkinci kekimi de koyacağım. Öncelikle şunu şöyle bir plakam var. Ters çeviriyorum. Bu da diğer kekimiz. Artık üstlerine havuçlarımızı koyabiliriz. Havuçlu keklerimizi bu şekilde hazırladık. Evet, artık kekimizi keselim. Tabii şu anda hala sıcak. Siz soğuyunca kesin. Şöyle göstereyim size içini. Şu an tabii sıcak ama ben yemek istiyorum. Harika gözüküyor.
Evet, havuçlu kekimiz de hazır. Gördüğünüz üzere harika gözüküyor. Cevizler aşağılarında. Kokusu da harika. Çok güzel tarçın kokusu geliyor. Umarım hoşunuza gider sizin de. Bizim, biz çok seviyoruz, öyle söyleyeyim. Yani devamlı kek pişirdiğimiz için artık işin sırrını çözdük diyebilirim. O yüzden sizin de denemenizi çok tavsiye ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.